Evet arkadaşlar, bugün kule hapishaneden kaçacağız Minecraft'ta. Tabii ki de bir tane ekmeğimiz, bir tane de kasmamız olacak. Burada da silahlar var. Kardeşim bir şey diyecek sanırım.
Bir şey demeyeceğim.
Bir şey demeyecekmiş.
İyi seyirler.
Neyse. Ve geçelim oyun. Of ya, aylardır, haftalardır bu hapishanedeyim. Şimdi kaçma zamanı geldi. Şuradan özel kasmamı almalıyım. Tam hapishaneye girecekken şunlar yakaladı beni. Yağmacılar. Kötü köylüler yakaladı ya. Şurayı kırayım. Ve tamam. Kimse yok değil mi? Şöyle. Bu bir sürü eşya var. Bununla demir golemlerle saldırıp düşmanlarımı yenebilirim. Yani şu yağmacıları.
Yağmacılar. Merhaba yazım olan tüm şey.
Sese. Kapıyı da aldım şüphelenmesinler diye. Neyse.
Oraya kapı koyuyorlar.
Sese.
Seslenmişsiniz.
Şunları şöyle gerekli olan her şeyi al. Şu da lazım olur. Tamam. Sen yanıma gel. Kapıyı da koyayım. Olacak bitecek. Tamam, şimdi gizlice evime gitmeliyim. Yakalanmadan önce bir tane küçük evim vardı. Onunla huzurluydum. Ay, yanlışlıkla kasıyordum. Planda aldım. Hiç kimse yok değil mi?
Arda yağmacı.
Aha, yağmacılar.
Arda bu, o mu evin? O küçük şey.
Yağmacılar değil. O küçük ev benim evim. Aylar, haftalar önce her şeyimi kaptılar. Sonra da acıdılar. Ne oldu? <gasps> Öldüm. Ha, doğru. Doğru ya. Neyse, eşyalarımı almam gerekiyor. Ama tekte gittim. Kalbim çoktu. Allah Allah. Gelme. Gelme. Yanımda kardeşim var. Gelme.
<laughs> Ay çok komik. Seni hapishaneye atarlarsa.
Yarım kalp. Oy oy oy. Ses ses. Oy sonunda be. Bütün eşyalarımı almam gerekiyor.
Demir golem yap. Demir golem yap. Demir golem.
Anam. Celal sus. Hayır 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 hayır. Hayır.
Evine gidersen sen bir adamsın.
Hayır. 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 Hayır hayır hayır.
Ama evin içine girme.
Hayır.
Uy girdim.
Sonunda be. Sonunda eve geldim. Şimdi buradan eşyalar yapacağım. Zırhımı tamamlayacağım. Biraz şuradan. Şunu. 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 Şunu da yapayım. Tamam, bu kadar yeterli. Buradan. Şöyle şöyle. Diğerleri giymişim zaten.
Arada diğer telefonu bana göremiyor.
Şimdi golem yapma zamanı geldi.
En büyük şey.
Ve arkadaşlar kaç kere öldüğümü yorumlara yazıp bilene kalp atacağım. Neyse devam. Golemimizi yapayım. Ve bunu da böyle tamam. Bir tane daha golem. Anam yanlışlıkla oldu.
Böyle bir golem olmazsa.
Ana doğru olmadı.
Boşuna yaptın Arda abi. Ana dev geliyor, devler.
Merak etme öldür.
Ama onlar seni öldürür herhalde.
Hayır hayır hayır. Heh şöyle. Hayır hayır hayır. Git. Anam. Git git git.
<laughs>
Hoş.
Ay.
Ses ses.
Demir golemin arkasından koşuyor yavaş yavaş. Tek vurur.
Anam. Hayır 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 hayır.
Uy, demir golem nasıl vuruyor?
Hayır hayır. Gidin.
Hadi öleceğiz şimdi. Akşam olacak Arda abi.
Uy. Neyse akşam oldu arkadaşlar. Ya sen de bir git ya.
Ne?
Şu.
Yağmacı mı?
Hayır.
At.
Hayır.
Sürpriz.
Slime. Yatmam gerekiyor arkadaşlar.
Yat o zaman.
Yatacağım.
Yarın büyük gün.
Neden?
Çünkü savaşacağız golemlerimle. Her şey hazır.
Yarın. Yarın.
Bu bir seri olabilir arkadaşlar. Minecraft serisi. Ama bu hayatta kalma moduyla bu mod burada değil. Daha çok yakında şöyle. Hayatta kalma moduyla başka bir haritada ağaç kasmalı mod var ya, ağaç kasıyoruz. Olunca ilk görevimiz öyle. Var öyle yapacağız. Öyle seri çekeceğiz arkadaşlar. Her tarafa yerleştireceğim.
Ne?
Golem.
Sen de yerleştir, ben de senin için.
Ve saldırı zamanı.
Nereye? Nereye?
Oraya.
Kaleye mi?
Şöyle canım asılırsa buraya kaçarım.
Niye?
Canım asılırsa. Hayır hayır hayır. Bak tehdit ediyor. Uzaklaştırıyorum. Canımı fullleyeyim. Demir golem de yardım ediyor bana.
Aa.
Demir golem sen ilerle.
Merhaba arkadaşlar, bugün ben bir yamuk yapacağım.
Sus. Yanlışlıkla demir golem. Neyse. Kasmamı alayım.
Niye?
Kırayım.
Nereye?
Ve burası artık benim olacak. Ah. Ah.
Ana ilk öğrenmişim bitti. İki kişi.
Merak etme, benim o baltam var.
Şimdi
Ya sen de bir git ya.
Gelebilir misin? Kasmam! Ne oldu?
Kasmayla öldüm. Gel sana git demedim ki ben. Gel, hayır.
Dedim.
Şu yağmacıya dedim. Üstüme yaklaştı, vurdu.
Ne yapayım vurduysa? Ne yapayım?
Sus. Bu yani.
Arkadaşlar abime ne yapayım yazsın tüm herkesi izleyenler.
Bak.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video çektim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir şey.
Dur beni.
Abinin şaka ben
Sonra bu kadar da olsun bu video. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu da böyle bir videoydu. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ve bay bay.
Bir şey diyeceğim Arda Bey. Arkadaşlar Arda Bey'e sakın kalp atmayın bir de. Arda Bey'in camı şaşırın bir de.